Arkadaşlar merhabalar, sizlerle EPİC Face ürünlerine bakacağız. Hadi bakalım. Şimdi EPİC Face ürünlerini hangisinden almak ister? Gelin bakalım. EPİC Face banyo şeyi. EPİC Face değişik bir şey. EPİC Face çorap. EPİC Face büyük bardak. EPİC Face klasik bardak. EPİC Face cüzdan, cüzdan. EPİC Face çanta. EPİC Face çanta. EPİC Face kitap, defter. EPİC Face puzzle. EPİC Face etiket. Sticker ya da EPİC Face saat. EPİC Face telefon kılıfı. EPİC Face bilgisayar kılıf, bilgisayar koruyucusu. EPİC Face bilgisayar bilmem nesi. EPİC Face kıyafet. EPİC Face e, EPİC Face masa masa paspası ya da bir şey. Masa neydi? Şeydi. Bu da büyüdü arkadaşlar. Büyü EPİC Face. Şimdi arkadaşlar hangisinden almak istersiniz size söyleyeceğim. Burada ben kendim yaptım bunu. Böyle gözü yok. Bakın böyle. Bakın gözü yok. Böyle. EPİC Face şeyler arkadaşlar. Siz hangisinden alacaksınız söyleyeyim. Bakın ben nereden yaptığımı da sizden göstereyim. İşte Redbubble. Arkadaşlar Friday Night Funkin'i tanıtıyorum. Buradan almak isteyenler gelsin ama şu an mevcut değil arkadaşlar. Başka biriniz görüntüleyemez. Sadece ben görüntüleyebilirim. Çünkü bilmiyorum işte arkadaşlar. Notebook'un tasarrufu veriyor. Size de göstereyim. Bunu kopyalayacağım. Bakın hata verecek. Google'a yazın. Bekle. Kopyaladık. Gelin bakalım. Bakın hata verdi gördüğünüz gibi. Hiç sayfa bulunamadı diyor. Bakın hata var diyor arkadaşlar. Şu an bulunamıyor. Onun için siz giremezsiniz arkadaşlar bu sayfaya. Üzgünüm. Keşke siz de almak istersiniz ama bilmiyorum işte arkadaşlar. Olmuyor bakın. Göremiyoruz sayfayı. dört sıfır dört sıfır dört Page Not Found hatası veriyor arkadaşlar. Hiç görüntüleyemiyorsunuz. Üzgünüm arkadaşlar. Hiç siz alamazsınız. Ama belki ben alıp size gönderebilirim arkadaşlar. O olabilir.